Gökçe Hanım geliyor sevgili seyirciler. Locadaki bir beyefendiye talip olarak.
Seni seviyorum, anlıyor musun? Seni seviyorum, duyuyor musun? Sevgilim kalp kalbe karşıdır derler. Söyle sen de beni seviyor musun? Seni seviyorum.
Hoş geldin. Nasılsın?
Gayet iyiyim. Şu an biraz heyecanlıyım.
Biraz heyecanlısın. Nerelisin?
Çanakkale göçmenlik var.
Çanakkale'si. Çok hoş değil mi ya maşallah. Aa, mikrofonu çalışmıyor mu? Hemen mikrofon verelim. Çanakkale'li, Çanakkale'de izleyen herkese selam olsun. Çok hoş değil mi böyle kaşı gözü?
Biraz göçmenlik var ama.
Efendim?
Biraz göçmenlik var.
Tamam gene. Güzellik oradan yani.
Sanırım. <laughs>
Şimdi locadaki bir beyefendi için buradasın.
Evet.
Şimdi, gerildiniz mi arkadaşlar? Ha? Herkes evet, herkes böyle bir şekle şemale girdi. Tanıyalım sizi. Ne iş yapıyorsunuz? Çanakkale'de mi yaşıyorsunuz?
Çanakkale'de yaşamıyorum ben. İstanbul'da yaşıyorum. 96 senesinden beri İstanbul'dayım. Sınıf öğretmeni mezunuyum ama sınıf öğretmenliğimi yapmıyorum. Sadece özel ders veriyorum.
Özel ders veriyorsun.
Hı hı. Bunun haricinde modellik yapıyorum.
Hı hı.
Yani şu an bütün mesleğim modellikten ibaret.
Daha önce evlilik yaptınız mı?
Hayır, hiç yapmadım.
Hiç evlilik yapmadınız.
Hı?
Kaç yaşındaydınız?
Hayır. 31 yaşındayım.
31 yaşındasın.
Hı hı.
Peki nasıl yani?
Sanırım artık geldi.
Oo evet. Peki o beyefendiyi böyle sihirli sözcüklerle anlatacak olsan.
Özgüveninin çok yüksek olduğunu biliyorum.
Özgüveni yüksek.
Müzikle uğraştığını, müziği sevdiğini biliyorum.
Müzikle uğraştığını. Yasin kendini eledi.
Kesinlikle ben yırttım yani.
Niye abicim, belki sahilde çalıyorsundur.
Yok, ben hiç çalmıyorum. Müziği çok iyi dinlerim ben. Yani ama söyleme gibi bir özellik.
Peki müzikle uğraşıyor.
Kendisi çalmasını da yapıyor zaten, özgüveni de yüksek. Onun haricinde burada oturup kalkmasıyla, sakin ve sessizliğiyle, etrafı izlemesiyle beni kendisine çekti. O yüzden kendisine talip olmaya geldim.
Buyurun.
Teşekkürler.
Kimdi, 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 ah kimdi, kimdi, kimdi söyle.
Gökçe ben.
Kimdi?
Bize Hakan dağıldın oğlum ya. Yakın tut mikrofonu.
Sanırım beklemediniz.
Teşekkür ediyorum ama gerçekten yani bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun?
Hiç nezaket nedir bilmiyorsun Hakan.
Ya bilmiyorum yani şimdi.
Söyle.
Ya Hakan sen de bir şeye çok dikkat ettim.
Esra Hanım.
Evet söyle.
Bu iki oldu.
Evet.
Nezaket nedir hiç bilmiyorsun vallahi.
Aynen öyle.
Ay şimdi
Vallahi. Ya hayır bak. Seni seviyorum, seni seviyorum ama bir bayan yanına geldi.
Ufukcuğum, şimdi şöyle bir şey var.
İki oldu bu çünkü.
Hayır, biraz
Hayır.
İkidir.
fazla heyecanlanıyor.
Kalkmıyor, gitmiyor ya zor.
Bir de nezaket kurallarının
Yok, heyecan hayatta olmaz bende de.
Ne güzel
gerçekten
Heyecanlı değil misin?
hanımefendi gelmiş yanına, niye kalkmıyorsun?
Değilim.
Çok yanlış yapıyorsun.
gönlün başkasında mı yoksa?
Değilim.
Gönlünde biri mi var Hakan?
Bence çok öyle kalktı yani
Haç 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 haç.
Ya.
Esra abla.
Hakan. Gökçe karşında.
Ne iş yapıyordunuz?
Modellik yapıyorum.
Modellik
Hı hı.
Ve sınıf öğretmenliği ama yapmıyormuş mesleği.
Ama sınıf öğretmenliği mezunuyum ama yapmıyorum.
yapmıyorsunuz. Ya ben sizden özür dilesem.
Hayır. Esra Hanım bir şey söyleyeceğim.
Hakan Bey. Gerçekten. Ama bak şimdi Ufukcuğum lütfen.
Esra Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Lütfen ama.
Bir şey
Çok ya senin aklında biri
Hayır şimdi.
söyleyebilir miyim?
var, kalkarken de bak böyle
Bir saniye.
Dur ne olur bir
kalktın.
Hayır
Kalkmayacağım
sakin, Allah
şimdi.
dedin.
aşkına üst üste konuşmayın.
Ya şimdi zorla güzellik olmaz ya
Zorla değil,
Zorla güzellik
kardeşim.
anlamıyorsun.
olmaz.
Sen benim ne demek istediğimi anlamıyorsun.
Ufuk ben seni çok iyi anlıyorum ama zorla güzellik olmaz kardeşim.
Abi bayan yanına gelmiş hala böyle yapıyorsun bak.
Ha, tamam gelmiş olabilir, gelmiş olabilir.
Böyle yapıyorsun hala.
Ne yapabilirim ama şu anda?
Esra Hanım. Ufuk'a ben katılmıyorum.
Şimdi sen bu cevabı verdiğinde herkes aklının Gülşafak'ta olduğunu düşünecek.
Öyle mi düşünecekler?
Çünkü, ya ben böyle bir şey söyleyeyim.
Hayatta.
Zaten aklında tahminim Gülşafak var Hakan.
Yani
Hayır hayır. Gülşafak'ta falan değil. Gülşafak'ta ne güzel bak. Çifti de geldi güzel.
ama öyle düşünecekler.
Yakıştılar da.
Çünkü ona karşı duyguların çok yoğundu ve bunu söylemiştin.
Hayır hayır. Hayır.
Ya benim mesela ilk aklıma direkt Gülşafak geldi.
Esra abla bir de son zamanlarda sürekli ya bir Gülşafak bir
Yok benim ya Gülşafak.
Gamze gibi geliyor bana.
o, bir de Gamze ile son zamanlarda çok yakınlar.
Gamze gibi geliyor.
Pamuk şeker yedirmeler. Hani böyle bir olay var.
Yani cite kadar düşmüşler.
Gerçek mi böyle bir şey?
Esra Hanım. Esra Hanım. Cite bile yakalanmışlar yani. Demek ki aklında hanımefendi var ki buraya her gelene hayır diyor Hakan Bey.
Ben Gamze'nin de aklında Hakan olduğunu düşünüyorum.
Aklında ya da kalp gönlünde birisi olmasa neden hayır desin ki? Bir tanımaya da çıkabilir yani.
Şimdi hanımefendi varken konuşmayacağız. Gamze var mı böyle bir şey?
Sen konuş, ben ne diyeyim?
Ya böyle bir şey var.
O zaman hanımefendiyi alalım.
Esra abla.
Gökçe yoluna devam ediyor musun?
Yok, hayır etmiyorum.
Devam etmiyorsun.
Bu büyük bir saygısızlık bence.
Peki. Yani.
Ufukcuğum.